Herkese selam. Arkadaşlar biz 8 ay sonra balayına gidiyoruz. <laughs> Vallahi bildiğin 8 ay oldu herhalde gerçekten de. Bilin bakalım nereye gidiyoruz. Şu anda havaalanındayız. Daha uçağımızın kalkmasına neredeyse 3 saat var. Ama check-in'de oydu buydu işlemler için erkenden geldik. Ve Maldivler'e gidiyoruz. Nasipse ve de kısmetse. Hadi bakalım hayırlısı, orada görüşürüz. Oraya gidene kadar ben gene size bir şeyler anlatırım. Şimdi servise bindik ve havalimanına geldik. Yukarıya çıkacağız. Şu beyefendi kocam olur kendisi. Hoş. Giden yolcu biz.
Keşke biraz daha uzun bir şey giyseydim.
Neden? Biraz şöyle çekerim.
Peki.
Ne var yani crop giymişsem?
Ben neden
Şöyle yapayım. Çekeyim bunu.
Yasak mı?
Yasakmış. Çünkü neden? Ben hostes karısıyım. Değil mi aşkım?
Fotoğraf mı video mu bu?
Video.
Video. Tamam.
Çekiyor musun? Böyle. Tamam. Verdik.
Gel geçelim.
Şimdi geçeceğiz.
Ama gel geçelim gel.
Geçmemize engel değil ki kapı numarasının belli olup olmaması.
Yok gel geçebiliriz. Geçelim.
Geçelim bence yani. Duty Free'de gezeriz. Belki Duty Free'den alırım saç spreyi. O zaman sokabiliyor muyum?
Tabii sokabiliyorsun.
Ha, o zaman alabiliriz. Tarama şeyini almadım 100 milimden fazla diye de. Neyse bakacağız şimdi. Aşkım ne çayı ya Allah aşkına ya. Kaç para çay yapıyor sen biliyor musun? Duty Free'li Duty Free geziyoruz şimdi burada.
LC gidiyoruz.
LC Waikiki'ye geldik. LC Waikiki'ye girelim gel bakalım neler var. Daha çok uçuşumuza çok saat var. Bir elbise gözüme çarptı. Euro yazıyor burada da fiyatlarda. Ha. Şunun her yerde nerede buluyorsun ben gerçekten çok şaşırıyorum. Maç izliyoruz gerçekten şaka gibi ya.
İspanya gene eziyor galiba ya. Hadi gel gidelim.
Burada kuytu köşede kahvemi içiyorum. Kocam sigara içme alanında. Girdiğimde çıktığım bir oldu. O kadar duman ki yani hiç teras gibi değil. Aşırı duman. Bütün üstüm başım saçım her yerim kokardı kesin. Asla orada <laughs> duramazdım.
Hadi gel terasta gidelim.
Havaalanından su almayı bile korkan ben. Kahve 350 lira verdik.
Ben niye orada bekliyorum?
Ne yapalım? Çok uykum geldi ama sizin için çekimlerime devam ediyorum. Havaalanını tanıyoruz. Şurada şeye gösterecektim. Ben şimdi. 75 euro diyor. Ne biliyor musunuz?
Bildiğin anamgilin Umre'den <laughs> getirdiği hacı misini koymuşlar. Ottoman Parfüm Collection. Osmanlı <laughs> parfümüymüş. Bildiğin hacı misi işte. Şunu da alıyorsun, böyle kokluyorsun. Kokuyor da. Ay çok ağır gerçekten. Tam bir hacı misi gerçekten de. O kadar ağır.
Güzel.
Roza bakayım. Roz bile ağır. Kusacağım şimdi. Uçuşumuz bir saat rötar yedi. İkiydi zaten, 3 oldu ya. Çok uykum geldi. Hocam senin uykun geldi mi? <laughs>
Açabiliyor musun?
Rötarın sonunda uçağımıza doğru gidiyoruz. O kadar üşüdüm, o kadar üşüdüm ki havaalanında beklerken. Hemen şu verdikleri şalı üstüme aldım. Şu an çok iyiyim. Aşkım, kaç saatimiz var?
1 saat 45 dakika.
Kahvaltı edeceğiz. Daha yeni yemek yedik değil mi olsun? Yumurta.
Ara yarım saat
Ne?
Bir saat 45 dakika mı?
Aha, 1 saat 45 dakika. Salata. Bu ne? Tatlı gibi bir şey galiba. Tatlı değil bence. Yulaf lapası. Bir burada eksik. Yulaf lapası.
Yoğurt var.
Hı?
Yoğurt.
Hayır, yulaf lapası o. Aha, bu ne? Reçel. Tereyağı. Ekmek vereyim. Alsak mı?
Evde
Alacağım.
büyük ekmek var.
Ekmek yeniliyor.
Bir kısmını böyle.
İndik ama bir de bana sorun. Kaç torba kustum? <laughs> 3. Of, çok fenayım ya. Güle güle kırmızı kuyruk. Dönüşte görüşürüz. Aşkım ben senin yolunu bu kadar gözlemedim ya. Nerede bu valiz?
İnternete bağlandın mı sen?
Hayır. Vallahi hiç internet falan gözüm görecek şeyim yok.
Ne var peki? Gözün ne görebilir?
Gözüm anca seni görebiliyor. Arkadaşlar havaalanında şimdi kalacağımız otele götürecekler. Aldığımız şeyde transfer falan hepsi dahildi içine. Şimdi gidiyoruz.
Özür dilerim. Ay, <laughs> gideceğim. Fiyatlarını merak ettim. Buradaki yiyeceklerin pahalı bir yer mi acaba diye. Biz çünkü şu an bekliyoruz. 15 kişi varmış bizim gittiğimiz otele gidecek. O kişilerin gelmesini bekliyoruz. Şimdi Burger King'i gördüm. Oraya doğru ilerliyorum. Fiyatlarına bakacağım. 11 euro. Şey dolar pardon. 13 dolar. 15 dolar falan. İyi. 15 dolar. 500 falan ediyor herhalde, değil mi? <laughs> Bir hesaplayamadım şu an. Ama Türkiye'de de zaten artık çok onun altında değil herhalde, değil mi ya? Bu arada havaalanı direkt denize çıkıyor. Şimdi orayı da göstereceğim size. Şuradan geldik. Şöyle. Şurası da deniz. Her yer deniz zaten. Şöyle deniz var. Galiba hızlı feribot mu? Hızlı bot mu? Ne deniyor onun adına? Jet ski. <laughs> Jet ski değildi de. Öyle bir şeyle gideceğiz herhalde otele. Aha kocam kalkmış. Takip ederek gidiyoruz şimdi. Ha, şuna bineceğiz galiba. Hadi bakalım. Oha, suyun rengi şimdi burada bile çok güzel ha. Deniyormuş buna. İzleyelim. Şuna bineceğiz olabiliriz. Bilemedim. Güzelin bindiği şeye bindik.
Hi, good afternoon, everyone. Assalamu alaikum. I'll introduce you myself.
Selamünaleyküm.
My name is Ayman, along Captain Captain Mahit and the crew. Estimate time from here to the hotel will be 15 to 20 minutes. Keep your life jackets on until you reach the
Lan da şurası işte. Minicik bir yer. Her yer ada. Bak. Şura falan ada yani. Çok ilginç gerçekten. Şurada gidiyoruz ha. Bir sürü adadan geçiyoruz ya. Her yer ada. Burada da var bir tane ada. Bakalım bizim adamız nasıl bir ada. Geldik.
Ben atlayayım.
Bizim kalacağımız yer de şuraya benziyor sanırım. Ama öyle değildi ya. Biraz daha şeydi. Neyse gidince göreceğiz. Öyle karşılıyorlar bizi. <laughs> Alkışlanıyoruz. Teşekkürler. Evet, <laughs> merhaba.
Yağmur yağıyor.
Yağmur mu yağıyor? Ha. Karşılama içeceklerimiz. Şurada bekleyeceğiz herhalde.
Şuraya gidelim. Nereye geçeyim? Şöyle geçeceğim işte. Villamızın numarası 516.
Çağla evet galiba.
Bilgilendiriyor şimdi.
It's like a every Wednesday night, every Saturday night, we have special lobster dinner night.
Şurası komple ada otel işte. Adanın tamamı. <laughs> Oradaki noktaların nereler olduğunu falan anlatıyor.
If you are interested, you can directly visit our La Promenade. Through La Promenade, you can do the bookings for the Coco Pond.
Oldu. Şimdi gidiyoruz.
Or else you can
Kiminin hoşuna, kiminin zoruna aşkı. <laughs> Aha, ağaçlar güzel.
Coco, it's very neat. If you prefer to walk, it's 5 hours.
He? Ne oldu? Gerçekten Maldivler'deyiz.
Aşkım istersen yürüyelim, yürüyebilirsiniz diyor. Yakın diyor ama.
Berk gel yürüyelim. Buraları hep gezelim sonra bu ormanları. Ama ben bunların şey olduğunu hayal etmiştim ya. Böyle ev gibi olduğunu hayal etmemiştim. Böyle çadır.
Eski mi?
Onlar gibi evet de şey. Böyle otlar motlar dallar var sanmıştım çatısında, anladın mı? Bunlar Allah aşkım ya. Beni düşürmeye mi çalışıyor? İnşallah odadan denize atlanıyordur, boyu geçiyordur falan demiştim ya. Gerçekten şu an boyu geçiyor bence. Ama odadan denize atlanıyor. Ha bak merdivenler var. Odalardan denize çıkan, gördün mü? Gerçekten Maldivler'de miyiz şu anda? Aa, bir şey söyleyeyim işte. <laughs> Evet işte bir şey yokmuş yani. <laughs> Sırf merak. Neyse geldik gördük. <laughs> Her yer ada, su, deniz. Otel tatili yani işte. Bakalım. Bakacağız.
7'den 10'a kadar yemek var.
He.
Böyle zaman saat kaç?
Saat 7 olmadı daha ya. 516 numara.
Saat 9'da.
Şunu okutalım. Buraya. Allah. Oh bir serin. Oh serinmiş. Villa dedikleri de bildiğin normal bir otel odası. Ama bura çok iyiymiş ya. Böyle dalgalı olmasaydı ne güzel girilirdi oradan denize. Aşkım böyle dalgalı olmasaydı oradan denize çok güzel girilirmiş ya. Baksana. Şey de var orada. Çeke bakayım.
Evet, serin var ya.
Serin evet. Bura ne? Mutfak. Oha banyoya bak denizin üstünde. <laughs> Banyoya baksana denizin üstünde. Kapalı falan değil. <laughs> Direkt komple her yer banyo şu an. Şu an tuvalet.
Güzel evet. Şuraya bayıldım var ya. Ya bu kadar dalga olmasa çoktan kendimi atacağım ha. Ama gene de bütün medeni cesaretimi toplayıp şöyle bir en azından suyun sıcaklığına bakmak istiyorum. Çünkü şunun güzelliğine baksanıza, rengin güzelliğine bakın. <laughs> Zaten şurada dursam o su beni bulur gibi. Yosun tutmuş kayıyor burası. Ay! Bu arada şu olaya da aşırı bayıldım. Buradan çıkıyorsun denizden. Geliyorsun. Duşunu alıyorsun. Çok iyi ya. Ama giremedik. Giremedik. Şuraya bak. Dalgalara bak. İnşallah yarın böyle olmaz. Bugün biraz zaten hava kapalı. Şuralarda falan yağmur var. Biraz biz ilk havalimanına indiğimizde de yağmur vardı. Ay gece bu seslerde nasıl uyuyacağız bilmiyorum. Allah'ım odamızı bir şeyler basmak üzere şu anda. Kaçtı. Nereye gitti? Atladı mı acaba aşağı? Hayır orada. Nerede? İnanmıyorum. Ne bu? Allah. Aa, nasıl uyumuşsak saat 8 olmuş. Zaten acıkmıştım. İyice acıktım şu anda. Hadi gidip yemek yiyelim.
Restoran nerede şimdi?
He?
Restoran.
Restoran mı?
Ne?
Allah kadın o kadar anlattı, dinleseydin.
Dinledik ya.
O zaman niye soruyorsun? Neyse arayı konuşalım. Ay keşke o terlikleri giymese miydim ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Ya orası sıcak mı? Restorana geldik.
5 dakika yürüyoruz.
Bence de 5 dakikada adanın her yerini turlayacak gibi duruyoruz bence. Bakalım. Bunların içinde mi yemekler?
Aynen içeride.
Ha. Bakalım neler var. Galiba şu an tatlı bölümüne geldik.
Galiba
Gel evet yemeklere bakalım önce. Yürü. Çorba var.
Evet.
Çorba var galiba şurada. Ezogol'ün çorbasına benziyor.
Bir boy da sokmuş. Bir de var. Deneyeceğim mi?
Bilmem. Bir volikoni ki.
Bilmiyorum.
Bakalım. En kötü ne olabilir ki? Aldıklarımız. Sen makarna hiç görmedin mi ya? Gel başka bir şey alalım. <laughs> Şuraya bakayım neymiş buradakiler. Tavuk. Bir şey soracağım. Burası sushi tarafı gibi sanki. Biraz öyle gibi geldi.
Ne istiyorsun?
Sen ne istiyorsan ben de.
Ha?
Ama alkollü olmasın benimki.
Alkol var.
Ay çok merak ediyorum, artık yiyeceğim. Tadım tabağıydı. <laughs> Şimdi gittim beğendiğim şeylerden yine aldım geldim. Şu tatlı ekşi soslu tavuk zaten şunu seviyorum. Bu da tavuk diye aldım. Tadı da güzel, inşallah <laughs> tavuktur. Bu da noodle. Şova bakın, içeceğim hazırlanıyor. Bak bak bak.
Böyle.
Aşkım şovu gördün mü? Bak.
Şöyle değil. Elinde dolar varsa dolar ver. Dolar var ya ver.
Ha,
Bunlar bana bedava şey yapmıyor.
ha. Allah. Bravo. Alkış.
Nasıl yani?
Şimdi.